Tekrar hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bu gece, eğlence dünyasını sarsan bir hikayeyi paylaşıyoruz. Tarz ve kutlamayla başlayan, ancak kimsenin tahmin edemeyeceği bir ayrılıkla sona eren bir gece. Başlamadan önce abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak için katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Bu sıradan bir ayrılık değil. Bu gece, Barış Baktaş ve Gülüm Baktaş için her şey değişti. Akşam, ünlüler, müzik ve heyecanla dolu zarif bir etkinlik olarak başladı. Barış gelir gelmez ilgi odağı oldu. Kendine güveni, gülümsemesi ve enerjisiyle odayı aydınlattı. Gülüm orada olmasa da kimse pek önemsemedi. Barış rahatlamış ve gecenin tadını çıkarmaya hazır görünüyordu. Ama bazen hayat bir saniyede değişir. Odaya girenle değil, telefon ekranında görünenle. Alkışlar salonu doldururken Barış'ın telefonunda bir mesaj bildirimi belirdi. Telefonu açtığı anda her şey değişti. İtalya'dan gönderilmiş bir fotoğraftı ve içindeki her neyse onu tamamen şok etti. Görgü tanıkları tüm ifadesinin anında değiştiğini söyledi. Gözlerindeki parlaklık kayboldu. Duruşu gerildi ve üzerine ağır bir sessizlik çöktü. Hiçbir şey olmamış gibi geceye devam etmeye çalıştı, küçük ve kibar gülümsemeler sundu. Ancak arkadaşları yüzündeki gerginliğini ve gözlerindeki acıyı fark etti. Dayanamayan Barış, kenara çekildi ve Gülüm'ü aradı. Ardından kısa ama duygusal bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Titrek bir sesle, "Bitti. Bunu yapmamalıydın. Bu ihaneti hak etmedim," dediği bildirildi. Ardından güvenini kıran ve görüşmeyi sonlandıran fotoğrafı Gülüm'e iletti. Gülüm açıklamaya çalıştı ama Gülüm ona fırsat vermedi. Kaynaklar, geçmiş ilişkisinden gelenler de dahil olmak üzere eski uyarıların zihninde yankılandığını söylüyor. Son sözleri, "Dinlemeliydim. Yazıklar olsun," oldu. Birkaç dakika sonra onu her yerden engelledi. Telefon, Instagram, WhatsApp. İlişki anında bitti. Yürek burkan Barış etkinliğe geri döndü. Onunla fotoğraf çektiren hayranlar hafif gülümsemesinin ardında sakin kalmakta.